Herkesin yürekten Cadılar Bayramı'nı kutlarım. Şimdi Halloween Shop'a doğru gidiyorum. Benim şekerim 499. Eğer 3000'e ulaşırsa zaten şu arabayı alacağım. Bakın 3000 TL istiyor. <laughs> Ve ben kafayı yemek isterim. Kafayı kafam gidiyor. Şimdi arkadaşlar dışarı doğru çıkıyoruz. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Bakalım kimler bize trade atacak ve trade karşılığında bu fosil egg'i almak için neler isteyecekler. Başlıyoruz ve bir kişi trade attı. Hemen atmayın kardeşim, hemen atmayın. Daha videoya başlamadım. Hemen herkes bana bir anda trade yolluyor. Şimdi buraya yazıyorum. Fosil egg trade. Fosil egg trade. Bu legendary arkadaşlar, söyleyeyim size. Fosil egg trade diye yazıyorum tekrardan. Fosil egg trade. Bu arada burada yarışmamız başlıyor. Arkadaşlar
Elbise de gördüleri siktir bilgisayar.
trade fosil egg. Trade fosil egg. Fosil egg. Bakın arkadaşlar, fosil yumurtası var elimde. Trade isteyen trade'ini atsın. İstemiyorsanız atmayın. Yok ben çünkü açacağım bunu. Açacağım bunu arkadaşlar. O birinden trade geldi. Kimmiş bu? Zihenya. Larino 3. Bize Uncommon bet verdi. Bunu kabul ederse arkadaşlar ben oynamıyorum oyunu harbiden. Bakıyoruz. Kabul ediyor. Ben tabi atmıyorum. Decline yapıyorum. Zaten bunu yapmam imkansız. Zaten yaparsam kafayı yiyeceğim ben zaten.
Çevirdim hemen hemen.
Bakalım bize kaç TL verecek? Şöyle sesi. Oğlum beni uçurdu adam. Gel lan. Sıkıyorsa gel. Oğlum bak gene geldi. Oy vurdu bana tekrardan ya. Oğlum korktum sanki, şuna bak. Kafamı bitirdi lan bu. Çiu çiu. O 105 kendi kazandım. Güzel. Tekrardan yazıyorum. Fosil. Fosil egg trade. Fosil egg trade. Ella bize verdi. Ne veriyorsun kardeşim bize? Legendary yumurta karşısında ultra rare veriyor. İnşallah bunu kabul etmez. Çünkü şu anda Legendary bir yumurtayla karşı karşıya ve kabul ediyor arkadaşlar. Ben <laughs> tekrardan şöyle fosil egg trade dedim. Fosil egg trade. Sarasis bize ne vereceksin kardeşim? Legendary yumurta. Bir uncommon, bir uncommon, bir uncommon. Maalesef arkadaşım bunu veremiyorum.
Fosil egg trade. Harry Potter. Bakalım buna bir trade atalım bu arkadaşımız. Sofia Bart birmiş ismi. Bakalım ne veriyor karşılığında bize. Legendary yumurta. Tamam, vermiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, video bu kadar da umarım beğenmişsiniz. Like atmayı, abone olmayı. Şimdi arkadaşlar bunu var ya tradelemeyeceğim. Şu arkadaşımıza bir trade mrade yollayak mı la? Yazık kardeşim de. Bakalım ne veriyormuş karşılığında. Hiçbir şey mi lan? Hiçbir şey vermiyorsan tek yap. Come on. Come on, bir şey veriyor şu anda. Görmüyor musun ucunda?
Ege bak dersini bitir, hocan geldi ben getirdi bana.
Michaela Toke. Ha bir de bak baba kabul ediyor arkadaşlar, ben git. Tam oturdum, ben gidiyorum şu anda. I am the tortoise diyor. Benim arkadaş suyum var mı? Lan benim suyum yok. Bir su mu alak mı lan? Alak bir ya. Aa! Kullanmasını bilmiyorum. Bu arada Blue Rider almıştım. Var bir yıldızım var. Göstermek istemiyorum ama gene de bir yıldızım var birkaç. Ah, market orada. Hadi koşalım. Koçun koçun koçun. Fosil egg'i açıyoruz. Tamam. Hadi. Şimdi fosil egg'imizle beraber geçiyoruz buraya ve su inşallah buluruz dedim de 1 TL water alıyorum su. Hadi bir iç şunu. İç. O nasıl içiyor lan? Bu nasıl içişler? Böyle bir şey yok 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 yok. Tamam. İhtiyacını giderdin mi? Başka şey. Bir de yemek istiyorum. Ben de yemek çok kardeşim. Al. Afiyet olsun. <laughs> Sana hamur veriyorum. Tamam mı? Ye onu bitir. Çabuk. Bunda da doydu. Şimdi daha ne istiyorsun abi? Uyku istiyor. O zaman biz resetleyelim kendimizi bir. O zaman şu pick up dedik. Bir reset yapalım. Bu arada dur. Aa, egg gitti. Egg gitti arkadaşlar. Egg şey gitti. Ha, yumurta. Yumurta burada. Banyosunu yaptırak bir önce.
Şuradan bir fosil ekledim. Ve bunu arkadaşlar şimdi var ya, duşunu aldırıyoruz. Oh, misler gibi duş alıyor şu anda. Oh. Oh, ne ala ne ala. <laughs> Bu arada birazcık kısayım sesi. Bu arada bir şey diyeyim mi? Oyun bitecek gibi düşünüyorum. Şimdi oyun istiyor ama oyun için piyano lazım. Piyano bizde var mıydı? O kadar paramız var mı yani, onu demek istiyorum. VIP room'a koyarız belki. Sen kardeşim yat şurada bir. Ben geliyorum. Edit stuff dedim. Piyano diyeceğim. Piyano. Piyano dedim. Ve 100 TL. Ananı satayım. Ne yapacağım lan onu? 100 TL piyano almak zor birazcık ama alacağız. Alma zamanı geldi mi alacağız da. Şu, oh my god. Tamam, 105 TL'miz kaldı. 5 TL'miz kalacak ama olsun. Bu bizim gereğimizden dolayı. Tamam. Sen arkadaşımız birazcık dursun. Sabırsızlık yapmasın. Bir dakika. Bizim bu arada VIP room'umuz var. VIP odam. Beğendiyseniz yorumlara beğendiğimi yazmayı unutmayın. Tekrardan arkadaşlar şuraya piyano dedim. Bu arada bu eğlenceleri gideriyor arkadaşlar. Tamam. Play piano diyerek böyle arkadaşlar eğlenebiliyorsunuz. Şimdi Fosil Egg'i yanıma çağırıyorum. Ve şuraya oturtacağım şimdi. Bakın Boret oyununu buradan böyle yapabiliyor. Play diyor çünkü play oyun demek. Bu arada inşaat var, ondan bir ses duymuş olabilirsiniz. Arkadaşlar açacağız Ege, açacağız lan. Açacağız. Tamam, bir tane görevi kaldı arkadaşlar. Yuh, kendim de gidiyor. Şimdi arkadaşlar bakalım ne çıkacak. İnşallah evin içinde bir şeydir. Yoksa çıldırtacaklar bizi. Yuh dedim, kendim girdim. Aa! Dur lan, şöyle olsun birazcık da kaçmıyorum. Bir dakika. Fosil Egg'i bıraktım an gitti. Arkadaşlar bakalım ne olacak şu an. Da bilmiyorum. Bakalım ne olacak. İnşallah evin içinde bir şey çıkar. Çünkü onu çok istiyorum. Evde göstermek istiyorum. Acaba ne alacağız arkadaşlar? Hadi çık artık, çık. Allah'ın cezası.
Arkadaşlar şuna bak, güzel fosil egg aslında. Ha, uykusu geldi. Ya. Uyku gelsin.
Bak oraları bozuyorsun, dayanırsın ha. Bozmuş hep halıları.
Tamam.
Bak döverim seni.
Uyku gelsin hadi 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 hadi. <laughs> Arkadaşlar. Oo, uykusu geldi. Arkadaşlar dur. Ben görüntümü açacağım bu sefer. Bugün ekranımı göreceksiniz. Damn. Hepinize merhaba gençler. Bu arada şöyle tutayım da güzel, daha iyi olsun. Arkadaşlar bugün başlıyoruz. Abi çok heyecanlıyım. Hadi. Aa, bu arada açacağız galiba. Acaba ne çıkacak? Hayır. Hayır. T-Rex istiyorum. T-Rex istiyorum. T-Rex. T-Rex. Aa! Aa! İyi de bu da benim üstüm. Arkadaşlar T-Rex top check geldi. Abi çok tatlı. Ay ben bunu öldürmeye kıyamam. Arkadaşlar bakın bir tane şeyimiz çıktı. Uncommon olsun. Bu arada bir şey değil mi? Bu full grown bu arada. Bu uncommon, bu da uncommon. Yanına bir uncommon daha. Adopt Pets diye bir yer çıkıyor arkadaşlar. Ve buradan bakın burası. Buradan pet alabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar video bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsiniz. Like atmayı, abone olmayı, sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz ve bye.